Dostlarım, dostlarım, selamlar herkese. Yeni video ile sizlerle birlikteyim. Haftayı açtık. Nasıl açtık? Fena açmadık. Ee, endekse göre piyasa yine fena değildi ama özellikle kapanışa doğru birazcık satış yedik. Ee, bunda globalin de etkisi var. Bizim de kendi kar realizasyonu durumumuzun da etkisi var. Anormal bir durum yok. Yönümüz yukarı. on bin üç yüz kırk beş ara desteğimiz, kısa vadeli desteğimiz şu an için. Ee, hemen altında yine kıymet verdiğim bir destek var. on bin iki yüz yetmiş beş, on bin iki yüz elli diyebileceğim. Ana desteğimiz de on bin yüz altmış. Böyle üç tane desteğimiz var. Ee, altımız sağlam açıkçası. Ee, yukarıda da ben on bir bin ile on bir bin iki yüz elli arasına kadar alanımız olduğunu düşünüyorum. Endeks tarafında bir negatifliğimiz yok. Hisselerde zaten fena değildi. Sadece rekabet kurumuyla bu perakende şirketler arasında birazcık gerginlik var. Ee, bunun da borsaya yansıması oldukça sert oluyor. Endeksin satışında da zaten, e, BİM ve Migros'un çok büyük etkisi var. Ee, bugün birazcık onlarla ket vurdular piyasaya diyebilirim. Sevgili dostlar, e, hisselere geçeceğim. Hisselerden önce YouTube katıl tarafındaki paylaşımlarımız devam ediyor. Hafta sonu üç tane gra-, e, video paylaştım. E, F T R listesi, haftanın takip listesi ve kripto analizlerim. F T R listemiz bu haftaya da oldukça iyi başladı. E, Twitter'da da bazı güncellemeler paylaştım. Yarın veya çarşamba günü, ki büyük ihtimalle çarşamba olur, ee, yeni bir videoda paylaşacağım. Dantes Kulübü'ne dahil olup bütün içerikleri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Finansal danışmanlık ve Price Action eğitim seti için de mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Ee, eğitim setinin de indiriminin devam ettiğini söylemiş olayım. Onun haricinde kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bugün Twitter çok çöküyor. Ee, o yüzden zaten sabah öğlen çok ekran başında değilim ama akşamüstü ekranda olsam da e, çok git gel yaşayan bir Twitter var bu aralar. O yüzden az görüşebildik orada. Ee, inşallah akşam daha iyi olur. Şimdi gelin bakalım ne var ne yok. Nereden başlayalım? Kapanıştan başlayalım yine klasik olarak. Mia Teknoloji yedi altmış üçte ön planda. Çok güzel bir kapanış. Harika bir kapanış. Trend çizgisinin üzerine attık. Şurada bir F T R bıraktık ki artık burası bizim için çok önemli bir destek olacak arkadaşlar. kırk otuz iki otuz sekiz T L. Bunu şimdilik çizmeyeyim. Daha fazla genişletmeyeyim, e, kutuyu. Çizgiyi takip edelim. otuz dokuz elli yükselen trend desteğimiz. Yukarıda kırk dört yirmi ve kırk sekiz kırk altı artık önemli direnç noktalarımız. Bir de iki yüz günlük ortalama direncimiz var arkadaşlar. O da kırk iki doksan sekizde. Bugün, e, bayağı bir mücadelemiz oldu burayla aslında. Reddi de birazcık bu bölgelerden yedik. Yarın kırk iki doksan sekiz ve kırk dört yirmi dirençleriyle münakaşamız olacak. Biri yüzde iki buçuk, diğeri yaklaşık yüzde altı uzaklıkta. otuz dokuz ellide yükselen trend desteğimiz. Güzel başladık haftaya. Ee, güzel de devam edeceğimizi düşünüyorum M I A Teknoloji tarafında. Bir diğer hissemiz S D T ki bugün savunmalar iyiydi. Bakın arka arkaya S D T, Altınay, Forte, Onur'da çok güçlü hareketler gördük. S D T'de de iki yüz otuz iki iki yüz otuz dört direnci gerçekten güçlü bir şekilde ön plana çıkıyor. iki yüz günlük ve yatay direncin olduğu bölgeler buralar. E artık iki yüz elli T L önemli bir destek. Kırılım sonrası çok iyi bir ivme yakaladık. iki yüz otuz dört üzeri kapanışlarda da bence önümüz iyice açılacak. E, oldukça pozitif, oldukça güzel gözüken bir grafiği var. Son bir hamle kaldı. Şunların üzerine yerleşmek arkadaşlar. S D T tarafında takibe devam ediyorum. Ve Altınay, adam var adam gibi. Mis gibi yükselişimiz devam ediyor Altınay'da arkadaşlar. Çok temiz ilerledik gerçekten. doksanlara geldik. Ee, oldukça güzel bir hareket. Güzel bir de bir noktada kapanış. Yani en baba direnç şu an yüz iki T L bandı. Ee, burası gerçekten kuvvetli bir direnç olacak. Ben böyle doksan sekiz doksan dokuzdan sonra dirençlerin başlayabileceğini düşünüyorum. Bir kar alma noktası olabilir. Onun haricinde Altınay'ın yükselişinin devamı da mümkün. Yani özellikle Avrupa Birliği tarafındaki Türkiye'nin ordusunun e, ön plana çıktığı gündemlerden sonra savunma hisselerimizin değeri çok arttı. E, zaten yükselişlerden de belli. Bu gündem soğumadıkça buradaki hareketlerin de devamı gelebilir ama tabii ki kar alarak ilerlemek lazım. Çünkü sonsuza kadar yükselmeyecek sonuçta. E, ben ana olarak bu doksan sekiz yüz iki bandını takip etmeye devam ediyorum arkadaşlar. Ana direnç olarak seksen altı ve seksen sekiz de destek noktalarımız, artık iki yüz günlüklerin üzerine yerleştiğimizi düşünüyorum. Forte altmış beş seksen beş kutudan yine bir red yedi Forte. Kutuyu zorlamaya devam ediyoruz. Kutuyla münakaşa etmeye devam ediyoruz. altmış dokuz yetmiş beş üzeri kapanışlarda kutu üzeri kapanış yapmış olacağız ve yönümüz iyice yukarıya doğru dönecek. Belki seksen dörtlere kadar bir ana hedef görülebilir Forte'de. Görüntü gayet güzel. Kutuyu zorlamaya devam. altmış iki yetmiş destek noktamız. Onur nispeten geri planda kaldı yine. Çünkü altmış altı otuzu kırmış olsak da birazcık daha güçlü bir kapanış yapmak isterdim. Böyle altmış yedi ellilerde falan kapatmak isterdim Onur'da. Yine de kötü bir kapanış değil. Ee, kalan günde önümüzdeki bu hafta içerisinde evet, amaç yükselen trend üzerine atmak olur. Yarın içinde bence yetmiş T L önemli bir direnç noktası. Ee, yetmiş T L üzerinde bir kapanış yapmaya çalışacağız. altmış altı otuz destek seviyemiz. Kontrolün F T R'den dönüşü devam ediyor. Geçen haftaki F T R tarama listemizin hisselerinden birisiydi bakın. Ee, Bir hafta artı bir günde yüzde on altı on yedilik bir hareket vermiş oldum. Kırılım kırk T L. kırk T L üzeri hafta kapanışında fo-, e, kontrolün artık, e, dönüş yoluna girdiğinden çok net bir şekilde bahsedebiliriz. Güzel noktada güzel bir tepki. E, kırk T L üzeri hafta kapanışları burada bizim için önemli olacak. Yeo Teknoloji'de kapanışa doğru gelen alımlarla güzel kapattı. elli sekiz doksan, e, altmış bir yirmi direnci, e, şu an ön plana çıkıyor. Yarın buranın üzerinde bir kapanış bizim için oldukça iyi olacak. Dolar bazlı grafiğini de takibe devam ediyoruz zaten. Oldukça pozitif bir görüntüsü var. elli altı doksanda yakın desteği arkadaşlar Yeo Teknoloji'nin. Tarkim çok daha iyi yerlere gittiği bir günü artı üçte kapattı. Yani üç yüz doksanları görüp üç yüz seksende kapattık. Ee, kanalın dışına çıktık, içeri girdik pozitif ama kanalın orta bandın üzerinde kapatmamız lazım ilk etapta. dört yüz T L üzeri kapanış, sonra da hem kanalı kırıp hem de iki yüz günlüklerin üzerine atmamız lazım. dört yüz elli üzeri kapanışla iki tane önemli seviyemiz var Tarkim için arkadaşlar. Kimtex on sekiz yetmiş yedi, o Kimtex'ten çok güzel bir hareket geldi bugün. Ee, kanal orta bandına doğru on dokuz otuzlara kadar bir yükseliş. Kırılımın devamı var böylece. Ee, güzel bir hareket alanı geldi. on dokuz otuz üzeri kapanışlarda da üst banda doğru yirmi birlere doğru bir hareket bekleyeceğiz Kimtex'te. on sekiz T L ana destek. Hatsan'da kırılım vardı. Ee, güzel de çalıştı açıkçası. Ee, artı ikilik bir, artı iki buçukluk bir yükseliş. Piyasa birazcık daha toparlanmış olsa daha iyi yerlere gidebilirdik. Ee, ama şimdilik böyle bir yükseliş. Ee, yarın kırk altı elli yedi, kırk yedi ellideki iki yüz günlük dirençlerle bir mücadelemiz olacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, aşağıda da destek olarak bence kırk üç altmışlar kısada ön plana çıkıyor. Altın kılıç üzerine koymaya devam ediyor. Bugün bakın kutudan milimetrik bir red yedik altın kılıçta. Yani direkt bir milimetrik red gerçekten. Ee, hedefler çok güzel yerine oturdu altın kılıçta. Kutu üzeri kapanış gelmediği müddetçe buralarda birazcık realizasyon görebiliriz. Ee, çok iyi çalıştı gerçekten. Grafiksel olarak mükemmel çalıştı. Beğendiğim, şuraya da order block yazalım. Ee, beğendiğim chartlardan birisi oldu. İlk başta çok kızmıştık, düşüşünde bize para kaybettirmişti ama toparlayışında güzel para kazandırdı. Aselsan yüz onlara geldi. Yeniden yüz on üçten yediğimiz red bir toparlanma ama yüz on üç T L kırılmadıkça arkadaşlar, e, yüz yirmi üçe gitmeyi beklememek lazım. Bir geri çekilme görebiliriz. Şimdilik yüz on üç nokta dördü takip edeceğiz Aselsan'da. Limak otuz iki on üzerinde kapanış yaptı. Biraz yukarıda yine bıraktı. Ee, ama fena olmayan bir kapanış. otuz iki onun üzerinde yarın da kalmamız lazım. Burası artık destek görevi görmeli. Hedef üst kutu otuz beş T L ve otuz yedi kırk sekizlere doğru uzanan üst kutu. E, Limak'ta da toparlanmalar artık tamamen başladı diyebiliriz arkadaşlar. otuz iki onu dikkatle takip etmek lazım. Tüpraş devam ediyor. yüz kırk bir nokta yedi bir kırılım geldi Tüpraş'ta.
Güzel bir kırılım mı? Güzel de bir kırılım. Ee, bir tık daha tepede kapanabilirdi. Daha güçlü bir mum gelebilirdi ama hiç fena değil. yüz kırk yedi yüz elli üç sıralı dirençler. Kanal orta bandı da zaten burada. yüz elli üç T L üzerine yerleştiğimizde yüz yetmiş yüz yetmiş beş bandına doğru bir marjımızın açılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tüpraş tarafında güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Yola devam. Yarın retest yapmak isterse yüz otuz dokuz buçuk T L retest seviyesi. Agrot dokuz elli altı. Agrot o beklediğim iğneyi tam anlamıyla atmasa da fena olmayan bir iğne attı, yani dokuz seksen üçlere kadar bir iğne attı. O da yetti açıkçası. Temiz bir hareket oldu. Ee, kaç yani yüzde dörtlük bir hareket yeterli, çok bile. Ee, on sıfır dört direnç noktası ama şimdilik öyle aldığım, istediğimi iğneye aldığım bir hareket oldu Agrot'ta. on sıfır dört üzeri kapatırsa kutuya kadar geri gelebilir arkadaşlar. Froto dokuz yüz doksan üç T L, dokuz yüz yetmiş T L destek noktamız, dokuz yüz altmış dokuz T L, bin on altı direnç bölgemiz. Ee, ikisi arasındayız şu an için. bin on altıyı kırabilirsek eğer, e, yukarı yönlü genişlememiz sürecektir arkadaşlar. İki seviyeyle takip ediyoruz. Pegasus üzerine koymaya devam ediyor. Gayet güzel. E, iki yüz yetmiş dört buçuk destek, iki yüz doksan üç T L direnç noktamız. Bu haftaki hedefimiz iki yüz doksan üç olacak. E, yapabilir miyiz? Neden olmasın yani yüzde beş nokta yetmiş altı kalan dört günde işte, e, olmayacak bir şey değil. Tek günde bile verir bunu Pegasus. Ama, e, önemli olan üzerine koya koya gitmemiz. C V on sekiz elli altı. C V kutuya geldi. Bir red yedi. Şimdi kutu üzeri kapatmasını bekleyeceğiz. on dokuz elli üzeri bir kapatma bekleyeceğiz C V'de. Oraya bir yerleşelim arkadaşlar. Ee, on dokuz elli üzeri kapanışlarda önümüz daha da iyi açılacaktır. Kırılım için zorlamalara başlarız. Yunsa'dan, Yunsa'dan da bugün istediğimizi aldık açıkçası. Çok güzel bir hareket geldi. beş seksen beşlere kadar gitti yanlış hatırlamıyorsam. beş seksen altılara kadar gitti. Artı üçlük bir hareket. Bakın şuradaki dirençten red yedi. Çok temiz, çok güzel bir hareket Yunsa'dan da. beş seksen altı üzeri kapanışlarda bence yedilere kadar bir hareket alanı olabilir ama kısa da yine F T R, e, listemizden çıkan bir hisseydi. Güzel bir kar bıraktı bizlere. Europower otuz sekiz on dört e, kırılım yapmıştı. E, bugün biraz gitti, sonra geri geldi, iğne bıraktı. Görüntüde hiçbir bozulma yok. Önünün oldukça açık olduğunu düşünüyorum Europower'ın. İlk hedef bence kırk yirmi bandı. Ee, sonrasında da ana kırmızı kutu hedef olacaktır. otuz yedi on sekiz kaybedilmedikçe ben Europower'ın görüntüsünde bir problem görmüyorum. Kale Seramik bugün çok minimal üstüne koydum. Ee, bir ara otuz beşlere kadar gitti ama geri geldi. Burada da bir problem yok. Bence otuz dokuzlara kadar önü açık Kale Seramik'in. Yeter ki kırmızı kutu ve akabinde otuz iki sıfır altı destekleri korunsun. Gesan sıfıra sıfır bir kapanış. Ee, kırmızı kutu üzeri kapanış bekleyeceğiz burada bu hafta. altmış elli beş üzeri kapanış, elli bir altmış beş destek arkadaşlar. Burada Ee, ekstra çok bir durum yok. Oyak sıfıra sıfır bir kapanış. Burada da çok ekstra bir durum yok. Son zirve üzeri kapanış bekliyoruz. yirmi sekiz otuz üzeri kapanış bekliyoruz. Egeen dokuz bin altı yüz yirmi. Ee, Egean'de kırılım gelmişti. Bakın sıfır üç yüz seksen ikiden red dedik. Bu da neredeyse milimetrik bir hareket oldu. E, yarın buranın kırılmasını bekleyeceğiz ve on bin yüz yetmiş dörtlere doğru bir hareket ümit edeceğiz Egean'de. Geri gelmek isterse dokuz bin iki yüz seksen iki destek noktası. Türk Hava Yolları üç yüz otuz üç T L. Kırılım geldi. Kutudan bir onay alma girişimleri normaldir. Bir anormallik olduğunu düşünmüyorum. Ama artık, e, böyle üç yüz otuzun altına inmesini, e, hoş karşılamayız Türk Hava Yolları'nın. Birazcık daha ritim bulup ileri gitmesi lazım. En fazla salacağı nokta bence üç yüz yirmi altılar olmalı. Türk Hava Yolları'nın önü de açık. Yukarı yönlü harekete açık. Astor'da eksi bire yakın bir kapanış. Görüntüsünde hiçbir bozulma yok arkadaşlar. Bu bölgelerde satışıyor zaten genelde bakın. Yani yüz on yedi yüz yirmi diyor, diyoruz ya direnç için. Bakın yüz on altı nokta yediden bir satış. Normal. Burası ara direnç ama ben bu hafta buranın da zorlanacağını düşünüyorum. yüz yirmilere doğru bir hareket yapacağımızı düşünüyorum. Ee, görüntüde bir bozulma yok. Koç Holding dirençteydi. Dirençten red yedi. Bakın yüz yetmiş nokta iki direncinden net bir red yedik. yüzde bir buçukluk bir satış. Burada da beklenti dışı bir durum yok. yüz altmış yedi nokta dört kısa vadeli destek. yüz altmış T L ana destek. Yukarıda da ilk hedef yüz yetmiş nokta iki geçilince yüz yetmiş, yüz yetmiş sekiz nokta sekiz olacak. Borusan bugün mesela kötü performans gösterenlerden birisi oldu bence. dört yüz ikiyi geçmesini beklerdim biraz. Ee, daha iyi bir yukarı hamle ümidim vardı Borusan'dan. Geri geldi. Görüntüde bir bozulma yok ama artık dört yüz ikiyi geçmemiz lazım. Kırmamız lazım. Alfas'tan beklentim devam ediyor. Dolar bazlı grafikte güzel destekte. Burada da aslında elli altı on beş altındaki desteğinde elli üç yetmiş beşte. elli altı on beşi kırarsak zaten altmış birlere kadar önümüz açık. Alfas'tan ben bu hafta yine iyi bir mum bekleyeceğim. Bakalım. Takipteyim. Smart'tan da beklentim vardı. Bilanço bekle, yani bilanço e, artık aradan çıktıktan sonra hiç hareket etmeyen enerjilerden biri olarak bence Smart'ın da hareket etmesi lazım. Bugün bekledim açıkçası biraz. Ama yapmadım. Ee, önümüzdeki haftalarda bekle, önümüzdeki günlerde bekleme devam edeceğim. Smart'tan da kırkların üzerine bir atak açıkçası Bob'in desteği, e, var. Sasa için kötü bir gündü. üç altmış altı tam destekte kapattı. Yarın Sasa'dan da bir alım görebileceğimizi düşünüyorum. E, yani üç seksen üç seksen iki bandına kadar önü boş aslında Sasa'nın, iyi bir mum gelebilir. üç altmış beş iyi destek. Odin yüz yirmi sekiz buçuk. Odin'de e, dönüş için acele etmeyelim demiştim. Evet, iyi bir mum vardı. E, Cuma günü bir tavan vardı ama acele etmemek lazım. E, nitekim bugün de çok sert bir satış yedik. E, burada da bu yeşil mumda kanaldan bir düşüş onayı almak gibi oldu. Yani görüntü şu an yüz on beş liraya kadar geri çekilecekmiş gibi. Bobin direnci üzerine atılmadıkça negatif bakış açım devam ediyor arkadaşlar. Odin için iki yüz günlüklere desteğine gelirse de bence buralardaki tepkiler Dikkate değer olur. Başka ne var bakalım. P S G O çok güzel kapattı. bir elli altı ya iki yüz günlükleri yine attı bir altmış bir altmış bir noktasına. Ee, ona rağmen güzel kapattı. Çok salmadı. Yarın da bunların üzerine atarsak bir yetmiş altı bir doksan dört sıralı dirençlerimiz olacak bence. Marble çok güzel kapattı. on iki buçuklara kadar geldik. Nefis bir kırılım. Artık Marble'da on üç altmış dokuz direncinin üzerine yerleşmeye çalışacak bence. Güzel bir hareket geldiğini düşünüyorum. V B T Y Z'den güzel bir hareket geldi. Kırılım gelmedi. Yani çok sınırda kapattı daha doğrusu ama ben bu hafta V B T Y Z'de bir yirmi altı elli dört direncinin zorlanacağını düşünüyorum açıkçası. Hitit bilgisayar otuz dokuz elli. Ee, yukarı biraz ivmelendi, geri geldi. kırk seksen altı ana direnç. Ee, iki yüz günlüklerde destek. Ben bundan da açıkçası bir yukarı ivmelenme bekliyorum arkadaşlar. Coca-Cola çok satış yedi. elli üç T L. Ee, buralarda kaldı Coca-Cola. Kutuda direnmeye çalışıyor. elli altı altmış dokuzlara kadar bir hareket beklentim var. Hareket altmış dokuz sıfır beş bugün yine o da satıcılıydı ama görüntüde bir bozulma yok. Bence hala yukarı yönlü bir ivmelenmesi var. Tap Gıda'nın görüntüsünü çok beğeniyorum. Ee, kırılım, retest gibi bir alanı var. Güzel gözüküyor. Bunda da bozulma yok. Hala görüntü güzel. Ee, başka şu Bistan testi ne var? Başka Patek tavana yakın bir kapanış neredeyse. iki yüz günlük onay çok temiz kırılım yüz. Ee, ya burada artık yüz beş yüz on iki arası direnç. Burası bobin çünkü. yüz beş yüz on iki arası direnç. yüz on iki kırılırsa güzel olur. doksan altı elli beş destek. Reeder on üç elli. Reeder'da kırılım gelmedi. Yani şöyle bir on dört üzeri kapanışlarda kırılım gelmiş olacaktı. on dört üzeri kapanış lazım. Emkel bak üstüne artı üç daha koydu. Yani Emkel muazzam ilerliyor. Harika bir e, trend. yirmi kırk direnç seviyesi. Güzel bir grafiği olduğundan bahsetmiştim. Onun haricinde ha, bir BİM'le Migros'a bakayım bir de. BİM çok sert satışları dört yüz doksan sekiz destek, önemli destek seviyesi. E, buralardan destek bulmasını bekleriz. Migros'ta yine ciddi satış yedi. Burada da beş yüz dokuz beş yüz iki iki yüz günlüklerden yine destek bulmasını bekleriz arkadaşlar. Bu ikilinin. Ee, bugünlük benden bu kadar sevgili dostlar. Biraz hızlı geçtim. Geç kaldım. Çok da uzatmayayım dedim. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Twitter düzelirse akşam grafik atar. Orada da konuşuruz, istekleri yazabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.